Benim oldum olası yön duygum zayıftır. Bir yeri ezberleyebilmem için onlarca defa gitmem gerekiyor. Hatta gideceğim yere yanlışlıkla farklı sokaktan gidersem yine kaybolurum. Şu an rahatım ama navigasyon denen şey var. Her gittiğim yere onunla gidiyorum ama bir keresinde navigasyon beni yarı yolda bırakmıştı. Nasıl mı? Gelin anlatayım. O zamanlar liseye gidiyorum. Sabah otobüsü kaçırdığım için aktarma yapacaktım. Devamsızlık sınıra dayanmış. Zaten gitmemezlik yapamam. Neyse birkaç durak sonra ilk otobüsten inip ikinci otobüse binecektim. Ama görseniz nasıl uykum var. Beynim sanki günlük hayatta çok çalışıyormuş gibi o gün kendini komple kapattı. Neyse otobüs geldi, bindim. Lan biner binmez bir baktım otobüsün içi sımsıcak. Şansıma da boş geldi. Öyle mayıştım ki geçtim en arkaya. Dedim birkaç durak uyurum. Zaten öyle derinde uyuyamam. Otobüsü bilirsiniz. Tır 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 kafa bırakmıyor insanda. İşte kapadım gözlerimi derken lan kapamaz olaydım. Son durak son durak diye biri beni dürtüyor. Kafamı kaldırdım baktım. Burası ineceğim yer değil. Bir telaşla indim otobüsten. Her yer yabancı geliyor. Hemen telefona davrandım. Telefonu açar açmaz pat diye telefon kendi kendine kapandı mı? O dönem telefonum bozuktu bir de. Sürekli kendi kendine kapanıyor, çok zor açılıyordu. Telefonla cebelleşirken bir yandan da eski usul yol tarifi istemek için insanlara bakıyorum. Hani kimden yol tarifi isteyebilirim diye. En son gittim birinin yanına. Dedim abi şuraya nasıl gidebilirim? Adam baktı baktı. Evladım burası Avrupa yakası. Senin köprüyü geçmen gerekiyor dedi. Ben bunu duyar duymaz şok oldum. Lan doğru otobüse bile binmeyi becerememişim. Yanlış otobüse binip kıta değiştirmişim. Adam bak şuradan bineceksin şunu yapacaksın dedi ama hiçbir şey anlamadım. Saat sabahın 8'i olduğu için de her yer kalabalık, insanlar acele acele işe gidiyor, koşuşturuyor. Kaldım öyle. Bir de etrafıma korkak korkak bakmam dilencilerin dikkatini çekmiş olmalı ki yanıma gelip para istediler. Dedim bir siz eksiktiniz. Yok dedim bir iki geçiştirdim ama ellerini birden cebime attılar. Vardır vardır diyerek ben bunları itip koşmaya bir başladım. Arkamdan bağıra bağıra küfredip kovalamaya başladılar. Ama görseniz kalbim yerinden çıkacak resmen. Arkamdan ayakkabı falan fırlatıyorlar. Neyse koşarken ileride polis otosu gördüm. Yanlarına gittiğimde nefes nefese kalmıştım. Polisler de şaşırdı, ne oldu iyi misin dedi. Tabii dilenciler polisi görünce kaçtı gitti. Ben de baştan sona anlattım başıma gelenleri. Tamam gel biz seni bırakırız dediler. O kadar sevindim ki bindim arabanın arkasına, beni yarım saate okulun önüne bıraktılar. İşte bu da böyle bir anımdı.